Size kendimde fark ettiğim bilinç dışı bir davranışımın hayatıma olan etkisinden bahsetmek istiyorum bugün. Ben eskiden yalnız kalmaktan korkan bir insandım. Elbette kendime bunu Neslihan sen yalnız kalmaktan korkan bir insansın falan gibi bir farkındalıkla aktarmamıştım. Daha sonra, yıllar sonra rahatsız olduğum paternleri incelemeye başladığımda fark ettim aslında bu durumu. Hayatımı kendimle baş başa kalmayacak şekilde dizayn ettiğim bir durumdu bu. Tek başıma bir şey yapmadığım, hep yanımda birilerini istediğim, kalabalık sofralar kurduğum ve insanları davet ettiğim bir hayatım vardı. Ama sonunda yine yalnız kalan ben oluyordum. Aslında yalnız kalmamak için yaptığım şey beni yalnız kalmaya itiyordu. Yedirme içirme içgüdüsü bilinç dışımda fazla anaç bir kişiliğe de bürünmeme neden olmuş olabilir sanırım. Tabii herkes yalnızlıktan korkuyor diye anaç bir kişi olacak değil. Ya da tüm anaç insanlar yalnızdır gibi bir sonuca varamayız. Aslında bende zaten potansiyel vardı. Ben anaç bir kişiliğe müsait bir insanım. E, bilinç dışımda bunu kullandı. Başka insanlar da başka şekilde de ortaya çıkabilir. Hepimiz aslında birbirimize çok benzesek de çok da biriciyiz. Yani çok da farklıyız aslında. Anaç tavır insana öyle bir yapışıyormuş ki hep arkadaşlarımı eve davet eden bendim. Diğerleri dışarıda buluşmak isterdi ve anlıyorum. Yani şu an gerçekten bunu takdir ediyorum ve bunu uyguluyorum. Genelde hep dışarıda buluşurum ve hazır alırım. <laughs> Bir şey de hazırlamam. Ama bununla ilgili yaşadığım bir olay olmuştu. Onu anlatmak istiyorum size. Aslında iki olay. Diğeri videonun sonunda. Kızlarım doğduktan sonra, yani gerçekten anne olduğumda kendi bebeklerimden başka birisine annelik yapacak halim kalmamıştı. Hatta ben anne olduktan sonra bir grup arkadaşlarımı yine evime davet etmiştim. Ve hiçbir şey hazırlayamamıştım onlara. Çünkü yani buna vaktim yoktu. Ve çok şaşırmışlardı. Çünkü ben genelde güzel sofralar kurardım onlara. Onların beklentisi de bu yöndeydi. Sonrasında onlar dışarıda kahvaltı buluşması organize etmişlerdi ve beni çağırmamışlardı. Tabii Instagram'da gördüğümde buluştuklarını çok üzülmüştüm. Sebebini sorduğumda da senin küçük çocuğun var, sen gelemezsin gibi bir şey yazmışlardı yorumuma. Elbette benim için bir yanıt değildi bu. Gelip gelmemek benim kararımdı. Bu bana aitti yani ve belki de bebeğimi babaya bırakıp dışarı çıkmak, arkadaşlarımla beraber olmak bana iyi gelecekti o zaman. Bunun sebebini çok merak etmiştim. Gerçek sebebi bu olamazdı çünkü. Nihayetinde anladım ve kızlar, özellikle size sormak istiyorum bunu. Kız arkadaşlarınızla buluşmaya giderken annenizi de çağırır mısınız?
Kimseyi de yargılayamam. Çünkü anaç kişiliğimle bunu ben sundum onlara ve bir alışveriş vardı tabii. Bunu inkar edemem. Güzel sofralar hazırladım onlara. Onlar da benim emeklerimi övdüler. Bir nevi bir alışveriş. Hansel ve Gretel <laughs> gibi diye, diyebiliriz aslında. Bilinç dışında ben arkadaşları değil, anneleriydim. Üzücü, evet. En nihayetinde de ben bu döngüleri fark edince annelik yapmayı bıraktım doğal olarak. Başkalarına yapmayı bıraktım. Arkadaş sandığım kişilerle de sıkı sıkı gergin bir şekilde tuttuğum o bağ gevşedi. Bunu fark ettiğimde yalnız kalma korkusu da ortadan kalktı. Hatta kendimle yalnız kalmayı çok seviyorum. Tabii bir günde olmadı. Yavaş yavaş alma verme dengesi kurmaya başladım. Anaç tavrımla insanları darlamayı bıraktım. Gerçekten özlediğim, görmek istediğim, sevdiğim insanları arıyorum artık. Bunlara rağmen koşulsuz bir şekilde sevdiğim bir arkadaşım vardı. yirmi beş sene, yani çeyrek asır boyunca hep görüştüğümüz, hiç kopmadığımız bir arkadaşım. Hatta ben dost diyordum ona. Bariz şekilde hep ben arardım onu. Buluşmaları hep ben organize ederdim. O hep yorgun, yoğun ve bir şeylere yetişemiyor olurdu. Şimdi anlıyorum aslında, tabii teşhis koymak haddime değil ama A D H D sahibi olabilir. Ben onu olduğu gibi kabul etmiştim. Kim kimi aramış diye çetele tutmadım hiçbir zaman. Bendeki bu paterni fark ettikten çok sonra bu ilişkide de bir adım geride durmak istedim. Biraz uzaktan bakmak, çünkü annelik mi yapıyorum, ne yapıyorum falan diye bir anlamaya çalışmak istedim açıkçası. Buluştuğumuzda çok iyi vakit geçirip birbirimize iyi geliyorduk. Belki de karşı tarafı bu ilişkiyi sürdürmek zorunda bırakıyor da olabilirdim bu yaklaşımımla, sürekli aramamla. Bundan dört beş ay önce şöyle bir şey oldu. Ayşe diyelim biz bu arkadaşıma. Ayşe'ye bir gün sabah saatlerinde mesaj attım. Müsaitsen konuşabilir miyiz diye. Babamın rahatsızlığından dolayı çok gergindim ve konuşmaya ihtiyaç duymuştum. Kendisi çalıştığı için müsait olmayabilir, anlıyorum. Bir saat sonra öğle arasında arayabileceğini söyledi. Ben de o an müsait değildim ve bunu belirttim. Tamam o zaman akşam ararım dedi ve aramadı. Aramasını zaten beklemiyordum çünkü genelde böyle olurdu ve bana dönmesi yirmi gün sürdü. Geçmiş olsun falan da demedi. Zaten yine onu, yani onu da beklemiyordum. Çünkü bu ilişkide böyle kabul etmiştim ben her şeyi aslında. Bugüne dek ben hep telefonun diğer ucundaydım. Onun yirmi gün bana dönmemesi sorun değilmiş ama Benim o mesaja hemen yanıt vermem bekleniyormuş demek. Bir şey yazmak istemedim. Dediğim gibi bir adım geride durmak istedim hem. Hem de yazacak bir şey de bulamadım açıkçası. İyiyim mi demeliydim. Bir hafta sonra bir defa aramış. Sonradan gördüm aradığını ama dönmedim. Ben olsaydım muhakkak mesajla nasıl olduğunu, neden dönmediğini, her şeyin yolunda olup olmadığını bir şekilde sorardım. Bir şeyden şüphelenmezdim yani. Beklentim de bu yöndeydi aslında. Bana bu şekilde dönmesini bekledim. Sadece her şey yolunda mı diye sormasını istedim. Birkaç hafta sonra Instagram'da gezinirken altta önerilen arkadaşlar arasında gördüm. İlk gördüğümde anlamadım. <laughs> Ertesi gün yine karşıma çıktı. Baktım orada duruyor. Evet, önerilenler, yani arkadaşım olmayan insanlar arasında istersen arkadaş olarak ekle kısmında duruyordu profili. Çok şaşırdım. Acaba yedek profili mi var diye düşündüm. Çünkü bu beklediğim bir şey değildi. Arkadaşlığımızın bu kadar ucuz olmasını da beklemiyordum açıkçası. Beni Instagram'dan engelle ve engeli kaldır yapmış. Yani sessiz bir şekilde birbirimizi arkadaşlıktan çıkarmış oluyoruz bu şekilde. Şunu düşündüm. Belli ki beni görmek istemiyordu. Sadece bir mesajına ve bir çağrısına dönmedim diye. Evet, bu kadar basitti. Direkt Instagram'dan çıkarıldım. Çünkü abartıyorsun demeyin. Annesine öfkelenen bir çocuk vardı karşımda. Çünkü anneler koşulsuz sever, çocuğunu merak eder, telefonunu yanıtsız bırakmaz. Bilinç dışında da bu şekilde olmuş hep. Bu şekilde ilerlemiş. Aslında geride durma kararım yerinde bir kararmış. Haklı çıktığımın da bir kanıtıydı bu. Evet, ben gerçekten de hiçbir şey beklemeden seviyordum onu. Sevmemeli miydim bilmiyorum. O zaman da bu kadar uzun sürmezdi büyük ihtimalle ilişkimiz. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Beni zahmete sokmadığı için. Çıkarabileceğim pek çok ders var burada. Umarım ona da iyi gelmiştir, faydalı olmuştur diyorum. Ve bu konuyu burada kapatıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Benzer durumlar yaşadınız mı merak ediyorum. Sevgilerle.